Merhaba. Kendime ait bir iş kurdum. Kurduğum bu iş ile ilgili izin verirsen seninle bazı paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Ve senin fikrine ihtiyacım var. Eğer bana bir saatini ayırırsan paylaşacağım şeylerden sonra farkındalığının artacağını düşünüyorum. Öncelikle bana bu fırsatı paylaşman için izin verdiğinden dolayı sana teşekkür ederim. Geçmişe baktığımızda para kazanmak ve düzenli bir şekilde bazı şeylere sahip olmak için geçerli kural okula gitmeyi, iyi notlar almayı, iyi ve güvenli bir iş bulmayı, yaşam boyu o işte çalışmayı gerektirirdi. Geçmiş dönemde değişim yavaştı ve okula gittiğimizde öğrendiklerimiz değerini uzun süre koruyabilirdi. Artık bilgi çağındayız. Bildiklerimiz göz açıp kapayıncaya kadar değişiyor. Cep telefonlarından değerlendir. Bir modeli öğrenene kadar başka bir model hemen kullanıma geçiyor. Eskiden insanların yaşlandıkça değerleri artardı. Şimdi yaşlandıkça değer düşüyor. Bu zamanda eğitimi sadece okul olarak almak yetmiyor. Yanında ilave eğitimler de almak geliriniz ve gelişiminiz için önemli bir yer tutar. Ve bu bir değişim sürecidir. Değişim sürecine direnmek doğaldır. Son zamanlarda değişim sürecinde ortaya çıkan fırsatları gören birçok insan var. Bill Gates dünyanın en zengin insanı oldu. Çünkü I B M'deki yaşlı insanlar piyasanın ve kuralların değiştiğini göremediler. Eğitim artık eskiye göre daha önemli. Çünkü koşullar alışık olduğumuzdan çok daha hızlı değişiyor. İyi bir eğitim sadece okulda alınan ile sınırlı kalırsa hayatınızda sınırlı kalıyor. İyi eğitim almış insanların birçoğu kendinden daha az eğitim almış olan girişimcilerin yanında çalışıyor. Peki soru şu. Almış olduğun eğitime ya da becerilerine göre maddi ve manevi hak ettiğin hayatı yaşadığını düşünüyor musun? Masrafların sürekli artarken gelirinin, değerinin düşmesi ya da daha fazla çalışmak zorunda kalmak ve bunu yapmaya çalışırken ailene, çocuklarına zaman ayıramamak seni rahatsız etmiyor mu? Mutlu musun? Eleman çalıştırmak, sürekli vergiler ile boğuşmak, karlılığın düşmesi, kasada para olmasına rağmen, dolmasına rağmen masrafları ödeyince sana kalan kısımdan mutlu musun? Sürekli kart ve banka borcu ödemekten mutlu musun? Geçen hafta marketten, pazardan aldığınız ürünlerin fiyatlarının bu hafta yükseldiğini görmekten mutlu musun? Şu anda çalışıyorsun, emekli olduğunda nasıl bir hayat yaşayacağını görmek istiyorsan, şu anda seninle aynı işi yapıp emekli olanların hayatına bak.
Emekli olduktan sonra bir işe girip çocukların için, sevdiklerin için, masraflarını ödemek için yine çalışacağının farkında mısın? Yılda elli hafta çalışıp iki hafta tatil yapmak için sonraki sene iki haftanın tatil bedelini ödemek seni ne kadar mutlu ediyor? Veya zaten tatil yaparken istediğin zaman, istediğin yerde, sevdiklerinle birlikte zaman geçirirken bir gelir sahibi olmak seni daha mutlu eder, değil mi? Bunların hiçbirine ihtiyacın yoksa insanlara faydalı olmak istersin, değil mi? Bir iş kurmak istesen ne kadar sermaye gerekli? Örneğin bir simit tezgahı aldın, yaklaşık elli bin lira bir sermaye gerekli. Ve bu sermayeyi geri kazanmak için ve para kazanmak için sürekli o tezgahın başında durmak zorundasın. Yine kendine ait bir yaşamın ve zamanın olmayacak. O yüzden sorum şu. Bir projeye başladım ve sıfır risk var. Zarar yok. Sadece kazanç var. Bu bir iş ortaklığı projesi. En yakın arkadaşlarımdan olduğun için önce seninle paylaşmak istedim. Bu projede birlikte daha güçlü olacağımızı biliyorum. Benimle birlikte hak ettiğimiz hayat için bu projede olursun, değil mi? Bana inan, risksiz bir ticaret yapacağız. Ve büyük bir şeyin parçası olacağız. Tüm Türkiye ve tüm dünyada kendi işimizi kuracağız. Şimdi bana evet diyorsan sonraki aşamaya geçebiliriz.